Bir varmış, bir yokmuş, uzaklarda gökyüzünün en güzel mavi tonlarını unuttuğu, gecelerin parıltılı yıldızlarla değil de gizemli ışıklarla aydınlandığı bir ülke varmış. Bu ülkenin insanları sıradan görünse de her birinin içinde keşfedilmeyi bekleyen gizli güçler barınırmış. Bir gün o ülkenin küçük bir köyünde saçları doğduğu günden beri gümüş gibi parlayan bir çocuk dünyaya gelmiş. Adı Aras'mış. Köyün yaşlıları Aras'ın saçlarının gökyüzünden düşen bir yıldızın ışığından iz taşıdığını söyler. Fısıldayarak birbirlerine anlatırlarmış. Aras büyüdükçe etrafında olağanüstü olaylar yaşanmaya başlamış. Bir gün köyün yanındaki kurumuş dereye elini uzatmış. Birden su berrak şelaleler gibi akmaya başlamış. Başka bir zaman köyün üzerine kara bulutlar çöktüğünde Aras'ın saçlarından yayılan ışık bulutları dağıtmış. Fakat en garip olay bir gece yaşanmış. Gökyüzünde ayın etrafında parlayan ikinci bir halka belirmiş. İnsanlar korkuyla evlerine kapanmış. O sırada Aras rüyasında kocaman bir kuş görmüş. Tüyleri gökkuşağı gibi parlayan bu kuş ona şöyle demiş: "Sen sadece köyünün değil, tüm diyarın koruyucususun. Ama gücün yalnızca ışığında değil, cesaretinde ve kalbinde gizlidir." Aras uyandığında köy meydanında kocaman bir taş belirmiş. Taşın üzerinde kimsenin okuyamadığı parıltılı yazılar varmış. İnsanlar ne yapacaklarını bilememiş. Ama Aras yaklaştığında yazılar kendi kendine dile gelmiş. "Zamanı geldiğinde gölgelerin kapısını sen kapatacaksın." O günden sonra köyde olağanüstü olaylar daha sık yaşanmaya başlamış. Gece vakti kimseye görünmeden dolaşan gölgeler, bir anda çıkan fırtınalar ve taşların arasından konuşan sesler, ama köylüler korkmamış. Çünkü biliyorlarmış ki gümüş saçlı çocuk ışığıyla onları koruyacak. Ve işte masal burada biter ama Aras'ın hikayesi daha yeni başlar. Belki bir gün gölgeler kapısını açar, belki bir gün Aras tüm diyarı karanlıktan kurtarır. Ama şunu unutma, sevgili dinleyici, bazen olağanüstü olayların en büyüğü bir çocuğun kalbindeki cesarettir.